Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca Bilim Kurulu yaptığı toplantılarda 17 Mayıs'tan itibaren normalleşmeye, kademeli normalleşmeye girildiği dile getirilirken kademeli normalleşme sonrasında yaşanabilecek hala da illerdeki artışlar, vaka artışları, hastane doluluk oranları, yoğun bakım doluluk oranları gibi olayların daha da artmaması için önümüzdeki günlerde il bazında tam kapanma işlemlerinin tekrardan gündeme geleceği ifade edilirken bazı illerin durumlarının hala da kritik seviyede olduğu, bundan dolayı buralara il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla, il sağlık müdürlükleri kararıyla yeni yasakların gelebileceği, özellikle bilim kurulu üyesi Necmi İlhan, Yeşim Taşova gibi bilim kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda artışların olan yerlerde özellikle insanların İstanbul'dan yoğun bir şekilde Bodrum taraflarına, Muğla taraflarına, Antalya taraflarına göç edercesine tatil için yasakları fırsat bilerekten buralara tatil için gittiğinden dolayı bunların dönüşleri sonrasında yaşanabilecek vaka artışlarından dolayı yeni önlemlerinde il bazında alınabileceği ifade ediliyor. İl ilçe Hıfzıssıhha Kurulları, Bilim Kurulu il bazında bazı belirlediği illere 15 günlük kapanmanın uzatılması görüşünde ifadelere yer verildi. Özellikle Necmi İlhan yaptığı açıklamalarda artışlar il bazında görülmeye devam ederse il bazlı olaraktan tam kapanmalar tekrardan uygulanabilir denildi. Konuyla alakalı açıklama yapan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan da maalesef 17 gün boşa kapandık dedi. 17 gün boyunca tam kapanma oldu ama pek faydasını şu an için gördüğümüz söylenemez. Çünkü bu vaka düşüşleri, bu hastane ve yoğun bakım doluluk oranlarındaki düşüşler kısmi olaraktır. Bunun henüz daha virüsün şu anda insanların ülke genelinde yasaklar zamanında tatil gibi ülkenin dört bir yanını gezdiğini düşünürsek bunların virüsün yumurtlama süresi geçtikten sonra asıl vaka sayılarını o zaman göreceğiz. Daha önce de uyarmıştım. Vakalar 60 bini bulur demiştim bu gidişle. Tekrardan söylüyorum. Eğer önlemler, gerekli önlemler alınmazsa ifade ettiğim gibi daha önceki açıklamalarımda Haziran'ın 15'ine kadar kapanmanın devam etmesini önermiştim. Bu zamana kadar kapanma devam etmezse, gerekli yerlerde tedbirler alınmazsa vakalar maalesef gene şu anda 10-15 bin bandında gezen vakalarımız tekrardan istemediğimiz 40 binlere, 50 binlere, 60 binlere doğru yol alabilir. Bunun için acilen tedbirlerin özellikle il bazlı olaraktan artan yerlere tedbirlerin bölgesel olaraktan yasakların, karantinaların alınması gerekiyor. Çünkü biz vakalar düştüğü zaman hemen Tamam, biz bu vakaları düşürdük, artık normalleşelim diyoruz ve arkası kötü oluyor. Bunu daha önce yaptık, sonuçları ağır oldu, vakalar arttı. İkinci defa gene aynı işlemi yaptık. Mart'ta yapmıştık, vakalar 60 bini buldu. Bu sefer Mayıs'ın ortasında gerçekleştirdik. Vakalar tam istenilen düzeye gelmeden normalleşmeye girdik. İnşallah gene bizim açıklamalarımızdaki gibi olmaz ama vakalar artmaz ama maalesef görünen o diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan. Yorumlar sizin, Mehmet Ceyhan'ın açıklamalarına katılıyor musunuz? Normalleşmeye erken mi girildi? Mart'taki gibi tekrardan vakalar sizce de tırmanışa geçer mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.